Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde e, yine bir e, domuz binici prens destesi deneyeceğiz. Prensimiz ikinci seviyede, bilmiyorum diğer videoda ikinci seviye miydi? Ama e, Prens domuz binici destesiyle ilgili alakalı istek birden fazla geldiği için ben de Prens'e domuz binici deneyeceğim ve e, saldırılar yapacağım. Kupam arkadaşlar Arena beş destesi istediğin için Arena beşe kadar düşürdüm. Bu yüzden bunu Arena beş destesi, destesi diye vereceğim. E, prensiniz yoksa maalesef borduyu kullanamazsınız. Domuz biniciniz yoksa maalesef borduyu kullanamazsınız. Çarpmanız yoksa yerine başka bir şey koyabilirsiniz. Düşük maliyetli asker de koyabilirsiniz. Savaşalım bakalım. Şimdi arkadaşlar ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Videolara gelen beğeni sayısı hakkında. Ee, şimdi videolarımız yaklaşık olarak çok şükür dört bin civarı falan izleniyor. Ee, videolarımız dört bin civarı izleniyor ama like'lar, beğeniler yani iki yüz iki yüz elli, maksimum üç yüz civarına, dört yüzlere çok yani dört yüzlere yani pek yaklaşmıyor. Bu yüzden arkadaşlar videodaki beğeni olaylarına birazcık el atarsanız, birazcık yardım ederseniz, yani e, beğenirseniz boş geçmeyelim cemaat. Ee, yani videomuza yardım. Ee, o yüzden arkadaşlar lütfen videoyu elimizden geldiği kadar boş geçmeyelim. Çünkü e, yani hem benim kendim açısından arkadaşlar bu yani e, videoları yaparken videoları yapma isteğimin artması hem de videolarımızın kanal olaraktan yukarılarda görmesinin e, faydası olacaktır. Bu yüzden videoları boş geçmez, boş geçmezseniz çok memnun olurum arkadaşlar. E, böyle yani dediğim gibi boş geçmeyelim cemaat, videomuza yardım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Zaten beğeni yapan çok fazla arkadaşımız var. Ee, beğenmeyi unutan arkadaşlarımız falan olabilir. Ben de ufak bir hatırlatma yapmış olayım. Bu vesileyle bakalım şimdi hardcore bir şekilde içeriye doğru girmeye çalışıyoruz. Ee, kuleye doğru vurduktan sonra burada bir tane şok kullanıyoruz. Bakalım domuz binicimiz ne yapacak? iki yüze kadar indirdik oranın canını ve bir tane okumuz var. Oo, oku biraz fail attık ama boom. Evet, öfke büyüsü gayet etkili oldu şu an kardeşim. E, Polska, e, sanırsam Polonyalı birisi öfke büyüsünü mükemmel efektif kullandı. Şu an öfke büyüsünü kullandığı için pek sanıyorum ki e, pek bir şey kalmadı. Şöyle mızraklı goblinleri bırakalım. Mızraklı goblinleri bıraktığımız zaman direkt onlara e, vuracaktır diye düşünüyorum. Dev iskeletini de çok güzel bir şekilde counterladık. Düş içeriye. Oh, o da boş geçti. Adamsın, adamsın, adamsın. Şimdi arkadaşlar hmm, okumuz var. Okumuz olduğuna göre biz sağ taraftan yardırmaya çalışalım. Burayı indirirsek sol tarafı ok ata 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 oraya alırız. Ok, ok ve şu var hatta. Ee, bu arkadaş da var. O yüzden e, biz orayı da alabileceğimizi düşündüğüm için. Boom!
Şimdi çok güzel. Biz ee, şimdi burayı aldık. Tamam mı? <clears throat> Pardon. Çok güzel bir şekilde biz burayı aldık. Ee, biz burayı aldığımız için sol taraf kaldı. Sol tarafı almamız lazım. Sol tarafı almamız lazım. Sol tarafı almamız lazım. Sol tarafı almamız lazım. Şöyle bir tane şok atalım kafalarına. Kendilerine gelsinler. Ne yapıyorsunuz abi? Vur. Tamam. Tamam, çok iyi. Tamam, şimdi okumuz var. Şokumuz var. Ne duruyorsun? Sen de çarpsana. Sen de çarpsana. Sen de çarpsana. Tamam. Şimdi biniciyi buradan atıyorum arkadaşlar. Ve bumba! İndirdik kardeş. İndirdik, indirdik. Çok güzel bir deste olduğunu düşünüyorum. Yani şu anlık birde bir. Hadi şeytan kulağına kursun. Şeytan kulağına kurşun arkadaşlar. Tahta bulamadım. Tahta yerine kauçuk bir yere vurdum. Evet, şimdi devam ediyoruz ikinci savaşımıza. Geçelim bakalım. İkinci savaşımızda inşallah yine kazanabileceğiz. Böyle şekilde arkadaşlar iki yüze kadar düşürdüğün zaman, üç yüze kadar düşürdüğün zaman e, diğer taraftan terse ateş edebilirsiniz. Ateş edebilirsiniz diyorum. Gidebilirsiniz yani. Öncelikle bir e, kontrol yapalım mı arkadaşlar? Ağlattın kardeş. Hayır ya, barbar attım yanlışlıkla. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Yanlışlıkla barbar attım. Ah. Oha, bin altı yüze kadar indirdi be. Bum. Bam. Çok güzel. Adamsın. <clears throat> Pardon. Bu binici tırreye hayırdır ya. Sen hayırdır binici. Evet, bin beş yüze kadar orayı düşürmenin haklı gururunu yaşıyor iken arkadaşlar bizim de domuz binici ve prensimizin olduğunu adam bilmiyor. Bu yüzden biz sakin sakin saldırılarımızı yapmaya devam edeceğiz. Şimdi prens döşesek mi acaba şuraya? Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Hayır! Evet. Ya yeter artık be. Oo, aldık be. Oo, ok da müthiş işe yaradı. Ciddi söylüyorum var ya, mükemmel. Oo, o da ona vurdu ya. Allah, sabaha kadar savun.
Ne yapıyor o var ya, rastgele attı arkadaşlar ha. Vallahi bilinçli atmadı. Ciddi söylüyorum, bilinçli atmadı. Tamam. Bumba. Surprise. Şimdi savunmaya mı çekilsek yoksa saldırıya devam mı? Ne diyorsunuz gençler? Hmm, tamam, savunmaya çekilelim ya. Bence hiç artistik yapmayalım arkadaşlar. Yani ben savunmaya çekilme taraftarıyım. Tabii ki de saldırı isteyecek arkadaşlar vardır elbet. Evet. Gayet başarılı. Gayet hoş. Gayet hoş. on dokuz saniye kaldı arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım hatta. Oho, orayı da mı aldık? Orayı da mı aldık yoksa? Orayı da mı alamadık? Tüh be, biraz erken atsak alıyormuşlar. iki yüz cana kadar düşürdük. Çok güzel. ikide iki yaptık arkadaşlar. Maşallah diyelim. Maşallah diyelim. Gayet güzel bir şekilde artı otuz kupamızı alaraktan e, bir taş daha aldık. Hadi bakalım bin altı yüz elli kadar yükseldik. E, bu ordu ile bin beş yüz doksandık sanırsam videoya başlarken. Yayın seviye birisi geldi. İyi oyundu demiş. İyi oyundu demiş. İyi oyundu. Yani iyi oyun o zaman kardeşim, ne diyelim. İyi oyun. İyi oyun abi. Şimdi önden bizim bu trekleri göndereceğiz, tamam mı? Arka taraftan da e, bunları bunu göndereceğiz. O ne lan? Yakıştı mı şimdi ya? Hayır! Altıncı seviye mi? Altıncı seviye mi? Hadi ama dostum. Biraz sağa doğru atalım artık bunu arkadaşlar. Yani vakti geldi. Şimdi bu arkadaş bize sağdan saldırdığına göre, bize göre sağdan, biz de onun kendisine göre soluna saldıralım. Yani o da bizim doğrultuda sağımız oluyor herhalde. Şöyle atarsak, ay gene troll, gene troll, gene troll. Oo, ama tam kafasına vurdum. Vallahi tam kafasına vurdum. Tam kafadan. Oo, oo, oo. Hadi. Of be. Hayır. Yuh ya. Ay var ya.
Hayır ya, vurma ya. Abi ya vurma ya. Biz niye vuramıyoruz ya? Bir dakika, şimdi bu adam ne yapıyor? Bunun hamlelerini bir kontrol edelim bakalım neler yapıyor. Hamlelerine bakacak olursak. Ne yapıyor lan bu? Ya lanet girsin sana be. <clears throat> Tamam. Ne oluyor lan? O oran altı yüze kadar düşmüş yalnız arkadaşlar. Ok atmamız lazım ki birazcık. <clears throat> Şimdi sabaha kadar savunacağız orayı ama oranın canı acayip düştü. Bu sebepten ötürüdür ki. Hmm. Hayır ya, hayır ya. Tamam. Abi hayır. Hayır. üç, dört. Tamam. Evet, savunduk. Kaybetmeyeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar. Kaybetmedik. iki galibiyet bir beraberlikle bir iki galibiyet bir beraberlikle bu bölümü sonlandırmış olduk. üç tane saldırı yaptık. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Bu desteği denemek isteyen arkadaşlar bu şekilde destemizin son hali, bunu deneyebilirler. Gayet işe yarayan bir deste olduğunu düşünüyorum. Arena beşte kullanacağınız bir deste gördüğünüz gibi bin altı yüz elliye kadar getirdi. Zaten bin yedi yüzde diğer yere gidiyoruz. Yani Arena yediye de çıkabilirsiniz bu desteğiyle, bu orduyu kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler.